Herkese selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Atakhan Gençay. Arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kanalımda uzun zamandır hepinizin sorduğu ve merak ettiği, hangisini tercih etmeliyim dediği iki tane model var. Bunlardan bir tanesi Xiaomi'nin Redmi Note 8 Pro'su, diğeri de kanalımda uzun süre incelediğim ve kullanmaktan da bayağı bir zevk aldığım Oppo Reno 2Z modeli. Şimdi burada anlatırken biraz Oppo'yu övüyorum gibi gözükebilir ama videonun devamında tamamıyla her iki cihazın hem teknik açıdan özellikleri hem kamera performansları hem de fiyatlarına göre bize neler sunduğu hakkında kısa bir sohbet gerçekleştireceğiz arkadaşlar. Eğer siz de bu cihazlardan bir tanesini almayı düşünüyorsanız ve her iki model arasında kaldıysanız bu video tamamıyla size fikir olma niteliğinde. Bunu da söyledikten sonra isterseniz şimdi ilk önce cihazlarımızı tanıyalım. Cihazlarımızı tanımaya arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 8 Pro'dan başlayalım. Ardından da Oppo Reno 2Z'nin teknik özelliklerini tanıyalım ve sonra sohbet havasında arkadaşlar teknik açıdan özelliklere bakacak olursak Xiaomi Redmi Note 8 Pro modeli 6.53 inçlik bir ekran boyutuna sahip. Bu ekran IPS LCD olarak karşımıza çıkıyor. Ekranın üstünde bulunan damla bir çeltik kısmına yerleştirilmiş bir kamerada ekranda bulunuyor. Bu cihazın hem ekranı hem de arka kapağı Gorilla Glass 5 teknolojisiyle korunuyor. Kasa çerçevesine baktığımız zaman da plastik bir kasa çerçevesi bizleri karşılıyor. Bu cihazda 4500 amperlik bir batarya ve ayrıyetten bu bataryaya eşlik eden de 18 wattlık bir hızlı şarj teknolojisi bizleri karşılıyor. Bunun da sizlere bilgisini vermek istiyorum. Donanım açısından diğer özelliklere bakacak olursak arkadaşlar Xiaomi Redmi Note 8 Pro 6 GB RAM, 128 GB ve 64 GB olmak üzere iki tane hafıza seçeneğiyle bizlere sunuluyor. Bununla beraber de bu cihazı isterseniz 256 GB'a kadar da hafıza kartı desteğiyle yükseltebiliyorsunuz. Ve son olarak Xiaomi Redmi Note 8 Pro'nun öne çıkan ve birçok kullanıcı tarafından da artı olarak sayıldığı özelliklerinden bir tanesi bu cihazda çift sim kart desteği bulunuyor. Size bunların bilgisini vermiş olayım. Peki bu donanımsal özelliklere sahip cihaz ayrıyetten atlamadan işlemci kısmına baktığımız zaman da MediaTek'in Helio G90T işlemcisi bu cihazda yer alıyor. Bunun da bilgisini verdikten sonra kısaca donanımdan bahsetmiş olduk. Kısaca birazcık tasarıma değinmiş olduk. Bu özelliklere sahip Redmi Note 8 Pro modeli bizlere şu an kaç lira fiyat bandı olarak karşımıza çıkıyor? Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, 64 GB'lık modeli tercih etmek istiyorsanız ortalama online satış platformlarında ve teknoloji mağazalarında şu an cihazın fiyatı 2750 TL ile 3000 TL arasında değişiyor. Eğer bu cihazın 128 GB'lık versiyonunu tercih etmek istiyorsanız da onun fiyatı da ortalama 2800 lira ile 3200 lira arasında değişebiliyor. Yani bu cihazı ortalama satın almak istediğinizde Ortalama fiyatlardan bahsedeyim. 2800 lirayla 3300 lira arasında bu cihazın 64 GB'lık ya da 128 GB'lık versiyonuna sahip olabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz biraz da Oppo Reno 2Z'yi tanıyalım. Evet, Oppo Reno 2Z'yi tanımaya başlarken de yine ilk önce ekran boyutundan başlayalım. 6.5 inçlik bir ekran boyutu burada karşılıyor bizleri. Bu sefer IPS LCD yerine Oppo Reno 2Z'de bir AMOLED ekran bizleri karşılıyor ve bu AMOLED ekrana gömülü bir parmak izi sensörü de bizleri karşılamış oluyor. Bununla beraber arkadaşlar cihazımızda herhangi bir kamera çentiği bulunmuyor. Bunun da sebebi Xiaomi Redmi Note 8 Pro'ya göre bu cihaz pop-up bir kamera teknolojisi kullanıyor. Kullandığı bu teknoloji sayesinde de tam ekran deneyimini oldukça keyifli bir halde bizlere sunuyor. Bu cihazın da hem ön kısmı hem de arka kısmı Gorilla Glass 5 teknolojisiyle kullanıyor ve alüminyum dediğimiz metal bir çerçeveyle de bizleri bu cihaz karşılıyor. Bu cihazımızda bu sefer 6 GB yerine 8 GB'lık bir RAM bizleri karşılıyor. Dahili hafıza olarak da 128 GB'lık bir seçenek bulunuyor. Ve bu cihazımızı da yine Xiaomi Redmi Note 8 Pro'da olduğu gibi 256 GB'lık bir hafıza kartı desteğiyle beraber kullanabiliyorsunuz. Bu cihazın Redmi Note 8 Pro'ya göre bir eksi özelliği var arkadaşlar. Redmi Note 8 Pro'da çift sim kart desteğinin olduğunu söylemiştik. Oppo Reno 2Z modelinde ise herhangi bir çift sim kart desteği bulunmuyor. Tek bir sim kart desteği ve hafıza kartı desteği tek bir slot üzerinde cihaza yerleştirilmiş durumda. Bununla beraber arkadaşlar şöyle de söylemek gerekirse bu cihazımızda 4000 amperlik bir batarya var. Bu bataryanın da hızlı şarj desteği Xiaomi Redmi Note 8 Pro'da 18 Watt iken Oppo Reno 2Z'deki hızlı şarj desteği ise 20 wattlık kendi teknolojisi olan VOOC 3.0 ile beraber bizlere sunulmuş durumda. Bunun da bilgisini verdikten sonra işlemci kısmına bakacak olursak yine MediaTek'in Helio P90 işlemcisini, yani diğer Xiaomi'de yine MediaTek bir işlemci vardı. Oppo Reno 2Z'de de yine bir MediaTek işlemci tercih edilmiş. Bu her iki MediaTek işlemcinin performans farkları konusunda çok detaylı bir bilgiye girmeyeceğim. Sadece sunduğu fiyat ve performans konusunda hangisini tercih etmeliyiz? Bunlar hakkında kısa kısa sohbetler gerçekleştiriyor olacağız arkadaşlar. Bunları da söylemiş olayım. Arkadaşlar bu cihazın fiyatına bakacak olursak yine online satış platformlarında ve teknoloji mağazalarında şu an bu cihaz 3200 lirayla 3500 TL arasında bir satış rakamına sahip. Bu cihazda da diğer Xiaomi Redmi Note 8 Pro'ya göre teknik açıdan benzer özellikler var, farklılıklar var. Bunlara göre de her iki cihazın fiyatı konusunda şimdi bilgi sahibi olmuş olduk. Ama bu her iki fiyatı size söyledikten sonra alınır mı alınmaz mı kısmını şu an değinmeyeceğim. Çünkü şimdi isterseniz her iki cihazın kamera özelliklerine değinelim. Kamera özelliklerini anlatırken arka plandaki her iki modelin de fotoğraf örneklerini beraber görelim. Gördükten sonra da bu fiyat aralığında bu donanımsal özelliklere sahip cihazlardan hangisini tercih etmeliyiz? Bunu gelin sizlerle beraber karar verelim.
Öncelikli olarak Redmi Note 8 Pro'nun kamera özelliklerini tanımaya başlayalım. Ben kamera özelliklerini anlatırken az önce söylemiş olduğum gibi arka plandaki fotoğraf örnekleriyle beraber kararı sizler daha iyi bir şekilde verebilirsiniz. Çünkü buradaki fotoğraf örneklerini koymamdaki en büyük etkenlerden bir tanesi artık akıllı telefon alıyorsak güzel fotoğraf çekmeli, güzel video çekmeli, güzel oyun oynamalı, bataryası hızlı gitmeli. Tabi bunları yaparken de fiyatı ucuz olmalı. Buna göre hareket ettiğimiz için arkadaşlar bu videoda da özellikle fotoğraf örneklerini sizlere aktarmak istedim ki bu cihazlardan bir tanesini tercih etmek istediğinizde belki size biraz daha fikir sahibi olmuş olabilir. Evet, şimdi Xiaomi Redmi Note 8 Pro'nun kamera özelliklerinden başlıyoruz. Arkadaşlar 64 megapiksellik bir ana kamera sensörü bu cihazda bizleri karşılıyor. f1.89 diyafram açıklığına sahip olan bu kamerada 4K 30 FPS videolar çekebiliyoruz. Bununla beraber de 4K 30 FPS videolar çekebiliyoruz. Ayrıca ana kamera ile video çekiminde slow motion özelliğini de kullanabiliyoruz. Bununla beraber de ek olarak dijital görüntü sabitleyici gibi, yani elektronik dijital görüntü sabitleyici gibi özellikler bu kamerada yer alıyor. Peki bu cihazın dörtlü bir kamera sisteminin olduğunu söylemiştik. Diğer kameralar bize hangi konularda yardımcı oluyor? Gelin biraz da bunlara bakalım. İkinci kameramıza bakacak olursak arkadaşlar 8 megapiksel çözünürlüğünde f2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu sensör ile beraber de geniş açılı fotoğraflar çekebiliyoruz. Üçüncü kameramıza bakacak olursak arkadaşlar bu kameramızda 2 megapiksel çözünürlüğünde f2.4 diyafram açıklığına sahip. Bu kameramızla beraber de makro fotoğraflar çekebiliyoruz. Dördüncü ve son kamera sensörümüze bakacak olursak arkadaşlar bu kameramız da yine 2 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.4 diyafram açıklığını kullanıyor. Bu kamerayla beraber de fotoğraflarda daha güzel derinlik efekti vermemizi sağlayan bir sensör bulunuyor. Bunu söyledikten sonra isterseniz şimdi bir de ön kameraya bakalım. Arkadaşlar 20 megapiksel bir çözünürlüğe sahip olan ön kamera bizleri burada karşılıyor. Bu kameramızın da diyafram açıklığı f2.0 değerinde. Ama arkadaşlar bu kamerayla ilgili üzücü olan durumlardan bir tanesi şu: bu cihazın ön kamerasıyla 1080p 30 FPS videolar çekebiliyorsunuz. Bununla beraber ön kameranın artı özelliklerine bakacak olursak yapay zekalı iyileştirilmiş fotoğraflar, portre fotoğraf modu desteği, bununla beraber de biyometrik güvenlik açısından da yüz tanıma desteği ön kamera sayesinde bizlere sunulmuş oluyor. Bunun da bilgisini verdikten sonra isterseniz şimdi yavaştan Oppo Reno 2Z'ye geçelim. Arkadaşlar şu an Oppo Reno 2Z'nin fotoğraf örneklerini incelerken ben size yine teknik detaylardan bahsediyor olacağım. Umarım çektiğim fotoğraflar sizin fikir sahibi olmanız konusunda yardımcı oluyordur. Bunu söyledikten sonra istiyorsanız şimdi Oppo Reno 2Z'nin kamera özelliklerini de yakından bir değinelim.
Arkadaşlar, bu cihazda da ana kamera bakımından 48 megapiksellik bir sensör bizleri karşılıyor. Bu sensörün f1.7 diyafram açıklığına sahip olduğunu söyleyebilirim. Bu sensörle beraber de yine Redmi Note 8 Pro'da olduğu gibi ana kameramız 4K 30 FPS videolar konusunda bizlere yardımcı oluyor. Ek olarak bu kamera yine aynı şekilde slow motion dediğimiz video kaydını gerçekleştiriyor. Ama Redmi Note 8 Pro'dan artı yönde bu kameranın bir özelliği bulunuyor. Bu da Oppo Reno 2Z ile video çekerken portre modunu videolarda da kullanabiliyorsunuz. Bunun da bilgisini vermiş olayım sizlere. İsterseniz ikinci kameramıza geçelim. Oppo Reno 2Z'de de dörtlü bir kamera sistemi bulunuyor. Bakalım diğer kameralar bizlere yine Redmi Note 8 Pro'da olduğu gibi nasıl yardım ediyor görmüş olalım. Arkadaşlar, 8 megapiksellik bir ikinci kamera sensörümüz bulunuyor. Bu kameranın da sensörü f2.2 diyafram açıklığına sahip. Bu sensörle beraber de yine geniş açılı fotoğraflar çekebiliyoruz. Üçüncü kameramıza bakacak olursak arkadaşlar yine 2 megapiksel çözünürlüğünde ve f2.4 diyafram açıklığına sahip. Bu kamera sensörüyle beraber de monokrom fotoğraflar çekebiliyoruz. Monokrom olan sensörün bize avantajı daha güzel siyah beyaz fotoğraflar elde etmemiz konusunda bizlere yardımcı oluyor. Bunu da söyledikten sonra isterseniz son kameramıza yakından bakalım. Dördüncü kameramız ise arkadaşlar 2 megapiksel çözünürlüğünde ve yine f2.4 diyafram açıklığına sahip. Bu kameramızla da beraber derinlik efekti dediğimiz efektleri vermemizi sağlayan bir portre fotoğrafları çekmemizi sağlayan bir derinlik algılayıcı sensör bizleri karşılıyor. Bunu söyledikten sonra isterseniz ön kameramıza bir değinelim. Arkadaşlar, Oppo Reno 2Z'nin teknik özelliklerinden bahsederken belirtmiştim. Bu cihazda bir pop-up kamera sistemi kullanılıyor. Bu cihazın da ön kamerası pop-up kamera sistemini kullandığı için motorlu bir mekanizmaya sahip. Bu motorlu mekanizmanın içine yerleştirilmiş 16 megapiksel çözünürlüğünde bir ön kamera bizleri karşılıyor. Bu ön kamerayla beraber de yine üzücü şekilde 1080p'ye 30 FPS videolar gerçekleştirebiliyoruz. Pop-up kamera sistemini kullanmasına rağmen bu ön kamera bize yüz tanıma desteği sunuyor ve yapay zeka ile beraber iyileştirilmiş fotoğraflar konusunda da bize artı avantajlar sağlamış oluyor. Bunların da size bilgisini vermiş olayım. Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlere bu cihazların kameranın teknik özelliklerinden ve rakamsal değerlerinden bahsederken siz de arka tarafta bu cihazın fotoğraf örneklerini görmüş oldunuz. Umarım bu fotoğraf örnekleri videonun başında da söylemiş olduğum gibi bu cihazları seçerken sizlere fikir verme konusunda yardımcı olmuştur. Arkadaşlar, şimdi bir tarafta Xiaomi, bir tarafta Oppo markası. Her iki markanın da satış adetlerini, malzeme kalitelerini ve müşteri memnuniyetlerini az çok kullandığınız cihazlardan ve inceleme videolarından biliyorsunuz. Artık herkes bu markalar hakkında bir fikre sahip.
Peki iki tane modelden bahsediyoruz. Şu an güncel baktığımız zaman 2020 yılında her iki modelinde üst segment dediğimiz yani yeni jenerasyonları da tanıtıldı ve bunlar da artık satışa sunuldu. Peki bunlara rağmen o fiyat aralığına çıkmayı düşünmeyip bu fiyat aralığında bu iki marka arasında kalan arkadaşlar hangisini tercih etmeli? Arkadaşlar şöyle söylemek istiyorum. Bir cihazı diğer cihazdan ayırabilecek çok belirgin özellikler yok. Yani bu sebepten dolayı Oppo satın al ya da bu sebepten dolayı Xiaomi satın alman gerekiyor. Buna bu kadar para verilir mi, şu cihaz daha iyi gibi yorumlar yapamayız. Çünkü bunun da sebebi çok yakın bir işlemci performanslarına sahipler. Aralarındaki RAM farkları çok yüksek değil. Bununla beraber aralarındaki dahili depolama farkı da çok yüksek değil ve bununla beraber de kameralarında performansları birbirlerinden çok farklı değil. Bazı konularda Xiaomi çok güzel fotoğraflar çekerken bazı konularda Oppo çok güzel fotoğraflar çekiyor. Evet, ufak tefek teknik detaylar arasında farklar var. İşte birinin kasası plastikken birinin kasası çelik, birinin ekranı AMOLED'ken birinin ekranı IPS LCD. Yani aslına bakacak olursanız siz kullanırken hangisine daha çok ihtiyacınız var? Birinde 4000 amper batarya var, birinde 4500 amper batarya var. Bunların hepsini teknik açıdan değerlendirdiğiniz zaman fiyat aralıklarına baktığımız zaman da ortalama 300 ile 500 lira arasında bu cihazlar arasında bir fiyat farkı söz konusu. Peki benim şahsi fikrimi soracak olursanız sen hangi modeli tercih ederdin derseniz İlk önce tasarımsal açıdan başlamak istiyorum arkadaşlar. Tasarımsal açıya baktığım zaman şöyle söyleyebilirim ki ben Oppo Reno 2Z'yi tercih ederdim. Tam ekran görüntü, pop-up kamera sistemiyle beraber daha geniş bir daha ağır telefon elde oluyor ki ben hem geniş hem de ağır olan telefonları daha çok seviyorum. Bu sebepten dolayı da benim tasarımsal açıdan tercihim Oppo Reno 2Z olurdu. Ben çok oyun oynamayan biri olduğum için kamera önündeki video performansı artı olarak işte arka tarafı bulanıklaştırması, portre efektini videolara vermesi sebebiyle yine bu sebepten dolayı Oppo Reno 2Z'yi tercih ederdim. Ama gece fotoğrafların bazılarında Xiaomi Redmi Note 8 Pro öne geçiyor. Bazılarında da Oppo Reno 2Z öne geçiyor. Bunları da söylemiş olayım. Peki batarya performansı konusundan diyecek olursanız biri 4500 amper kullanıyor, biri 4000 amper kullanıyor. Biri 20 wattlık hızlı şarj desteği sunarken diğeri 18 Watt'ta bunu bizlere sunuyor. Aralarında çok büyük bir fark olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Her iki cihazı da kullandım. Her iki cihazın da ortalama batarya ömürleri aynı derecede gitti ve aynı derecede performansı bizlere sunuyor. Bunu da söylemiş olayım. Yani artı yönlerine bakacak olursak Oppo bende biraz daha ağır basıyor. Oppo markasına olan ilgimi ve merakımı benim birçok videomu izleyen arkadaşlar biliyordur. Ama ben bu videoda elimden geldiği kadar tarafsız bir şekilde sizlere bu her iki cihaz arasındaki farkları aktarmaya çalıştım. Umarım arkadaşlar bu video sizin için faydalı olmuştur. Bu iki modelden bir tanesini tercih etmek isteyen arkadaşlar varsa bu video umarım onlar için de faydalı olmuştur.
Ve sizden bir ricam var. Bu her iki modeli kullanan arkadaşlar varsa yorum kısmına bütün tecrübelerinizi en ince detayına kadar paylaşın ki sizler sayesinde almayı düşünen arkadaşlar da fikir sahibi olmuş olsunlar. Arkadaşlar bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ama videoyu kapatmadan önce kanalıma abone olmayı ve beğen butonuna basmayı unutmayın.